Evet kardeşlerim, herkese Osman Abi T V kanalından sevgiler, saygılar. Ben Osman Uğur Korkmaz. Ee, kardeşlerimizden tekrardan yoğun istek geldi. Ee, bitkili tank hakkında bilgi verir misin diye. Bunu high tech, yani yüksek teknoloji bitkili tanklar da, da tanklar hakkında bildiklerimiz olarak bir video derleyip düzenlemeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım bir faydası olur. Ee, şimdi kardeşlerim, evet. Yüksek teknolojili tank denildiği zaman e, yani aydınlatması, işte karbondioksit e, takviyesi, gübreleme, e, taban kurulumu, bunlar çok önemli etkenler. Yani yüksek teknolojili tanklarda bu oluyor. Böyle tanklarda da bu fotosentez gördüğünüz gibi bitkiler coşuyor, çok hızlı büyüyor. İşte ol, normalde düşük destekli de olduğu şekillerinden daha farklı şekiller alıyorlar, kızarıyorlar. Farklı bir şekilde gelişim gösteriyorlar ve göze daha hoş gözüküyor. Şimdi kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz soruyor. En önemlisi, yani ilk başlangıç olarak taban kurulumu çok önemli. Bunu üzerine basa basa altını çize çize söylüyorum. Taban kurulumu önemli. Niye? Çünkü tabanı hadedimi değiştiremiyorsunuz. Bu yüzden salınım yapmayan, suya salınım yapmayan, yani E, suyun pH'ını yükseltmeyen, yani bitkilere zamanla zarar veriyor bu kumlar tavsiye ediyorum size. Yani bunu ben demiyorum, benim tavsiyem değil, bu böyle olması gerekiyor. Bu işin altın kuralı. E, bunun içinde başlangıç olarak aqua clay, hagensia, lav kırığı, bunlar suya salınım yapmıyor kardeşlerim. Bunları tavsiye ediyorum. E, yani tavsiye ediyorum derken bunları kullanabilirsiniz. E, Ya daha değişik e, taban malzemeleri de var, substratlar falan, bunu zenginleştirebilirsiniz. Benim yaptığım gibi altına saksı torfu koyabilirsiniz. Daha zengin bir taban olsun istiyorsanız. E, bunun dışında karbondioksit. Karbondioksit e, bitkilere e, bir gübre olarak, e, yani bir takviye olarak, yani sudaki çeşitli elementleri daha hızlı em, em, emilimini sağlaması için veriliyor. E, şimdi tabii ışık çok önemli. Işık özellikle, yani son modası bu işin Power L E D. Power L E D öneriyorum. E, litre başına sıfır nokta üç watt gelecek şekilde bunu düzenleyebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Yani bende on beş on beş iki, iki sıra var armatür, alüminyum. Bunlar çok ısınıyor. Alüminyum, o yüzden armatür kullanılıyor. E, buradan Mustafa Kalın kardeşime teşekkür ediyorum. Böyle de bir driver var, adaptör şeklinde otuz altı wattlık. Şu delik kaldı burada. E, aydınlatma güçlü olması gerekiyor kardeşlerim.
Yani litre başına Powerlight'te sıfır virgül üç watt. Benim akvaryumum yüz litre, bunun içinde otuz watt, yani sıfır virgül üç litre başına otuz litre, otuz watt yapıyor toplamda. Şimdi gübrelemeye gelelim kardeşlerim. Mikro element gübresi olmazsa olmazlardan. Ee, bunu bana Mustafa Kalın kardeşim toz formunda gönderdi. beş yüz mililitre suda çözerek böyle bir e, solüsyon yaptım. Potasyum fosfat, e, monopotas-, monopotasyum fosfat, e, potasyum sülfat, e, nitrat, potasyum nitrat bulunamadığı için bomba yapımında kullanıyorlar diye vermiyorlar. E, bayağı bir kapsamlı şöyle böyle prosedürleri var. O yüzden Mustafa Kalın kardeşimin tavsiyesiyle magnezyum nitrat, e, nitrat kullanıyoruz. E, yani bunlar makro element oluyor kardeşlerim. Bu da mikro element gübresi. Bir genelleme yapacak olursak benim listem burada, unutmayayım diye her zaman. Ben e, estimative index, e, Tombar Usta'nın estimative indeksi kullanıyorum. Burada bayağı bir düzeltme yaptım. İşte pazartesi nitrat yedi, en son yedi mili, mili, ml, fosfat on mililitre, potasyum on mililitre. Salı günü işte trace element, mikro element. Ee, ben buna şey de ekledim. dört mililitre trace element, beş mililitre F. Yani demir etta. Onun da ben solüsyonunu yapmıştım burada. Hatta oksitlendi bile. Bayağıdır duruyor. Ee, ekliyorum. Çarşamba tekrardan ee, makro elementler. Perşembe tekrar e, mikro element. Cuma keza aynı. Cumartesi de aynı. Pazar günü dinlenme yapıyorum ve akşamüstü genelde yüzde kırk yüzde elli su değişimi yapıyorum. Böylece hani e, suda ne element var, ne var, ne yok.
Ne var ne yok.
Ee, dedik yine kaldı. Kusura bakmayın kardeşlerim. Bu telefon da beni uyuz etmeye başladı. Ee, burada makro ve mikro elementlerimizi tanıttık. Bunların daha sonra hazırlanışlarını, işte kaç gram, nasıl falan filan, onları da ben suya ne kadar P P M katıyor falan, bunları da açıklayacağım. Hani biraz kimya bilgimizi konuşturacağız. Notlarımızdan bakarak ederek falan nasıl hazırlıyorum hepsini göstereceğim size. Ee, biraz karışık tabii, kimya bilgisi gerektiriyor falan. Ya ben bununla uğraşamam edemem diyorsanız ee, bu da var yani. Bu da düşük destekli bir tank biliyorsunuz. Hiçbir, hiçbir şey eklemiyorum buna kardeşlerim. Ee, Mosu verdik gördüğünüz gibi. Bu da ortaya çıktı. Mosun bir tek şu çürümüş, toprağa yapışmış kısımları kaldı. Bir de şu saçakları bir kardeşimize gönderdik. Hayrını görür inşallah. E, şimdilik böyle. Bakın ben bunda balık da yok. Sadece salyangozlar var. Aydınlatmayı da doğru düzgün bile yapmıyorum yani, inanın. Ee, düşük destekli tanklar da var. Ben o kadar şeyle uğraşamam edemem diyorsanız Şimdilik durumlar böyle kardeşlerim. Umarım bu video size bilgi amaçlı faydası dokunur. Ee, şimdiden hepinize sevgiler, saygılar. Akşam videomuz böyle oldu. Ee, yüksek teknolojili tanklarla ilgili bilgileri derledik, topladık. Aklına takılan olursa bana tekrardan sorabilir. Seve seve cevaplarım. Elimden geldiğince bilgi paylaşırım. Şimdilik hepinize sevgiler, saygılar. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.